Aslında güzel bir model var ülkemizde. Akdeniz tipi beslenme dediğimiz, Akdeniz tipi diyet dediğimiz beslenme hani kalp sağlığıyla ilgili korunma kılavuzlarının hepsinde ön plana çıkıyor.
Yürümenin yeri ve zamanı yoktur. Fırsat bulduğumuz zaman her an kalp damar sağlığı açısından yürüyüş yapmakta büyük fayda var.
Günlük 4-5 kilometre tempolu yürüyüş kalp krizi riskini yaklaşık %40 kadar azaltıyor.
Sigara kalp damar sağlığı için çok tehlikeli ve zararlı bir şey. Onun için sigaraya hayır.
<laughs> Şöyle atalım abi.